Arkadaşlar merhaba, bugün yirmi dokuz Mayıs Pazartesi A B D Belmont Park'ta dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan yirmi otuzda opsiyonel satış koşusuyla başlıyor. <clears throat> üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz çimde start alacak koşu. Koşuya gidelim. Koşu kırk beş bin dolarlık şartlı satış koşusu, seksen beş bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. Burada iki isim öne çıkıyor. Moonage Daydream, e, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. E, beş Kasım'da geçen seneki son startında bin iki yüz çimdeki bir Black Type koşuyu bir sıfır sekiz altmış altı ile kazanan, e, Candy Ride yavrusu altı numaralı Moonage Daydream Irad Ortiz Junior ile bugün büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Rakip olarak, e, sekiz numaralı Fleet Footed Javier Castellano ile yazılabilir. O da kariyerinde dört kez start almış olan bir isim. Geçen sene bin iki yüz çimde, e, yetmiş yedi binlik bir maiden koşuyu bir sıfır dokuz doksanla kazanıyor. Son startta da üç grupa yakın bir şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir sıfır sekiz yirmi bir ile yaklaşık bir boy farkla aynı jokeyle kazanmış bir isim. altı ve sekiz bu ayakta yeterli gibi gözüküyor. İkinci koşu Stakes koşu, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda start alacak. Burada Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Classy Edition tek olur gibi gözüküyor. Ona bakalım koşuya. iki yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. dört numaralı, e, Classy Edition Irad Ortiz Junior ile start alıyor dedik. on sekiz Şubat'ta bu sene bin yedi yüz kumdaki bir grup üç koşuyu yaklaşık iki boy farkla bir kırk beş elli sekizde kazanıyor. Ondan önce de bin altı yüz kumda bir otuz altı altmış üçte kazandığı yirmi beş binlik şartlı satış koşusu var. Son startında, e, grup bir koşuda, e, tökezlediği yazıyor. Kötü bir sonuç almış zaten. Son üç startında kum pistte bin altı yüz bin yedi yüzde iki yarışını kazanmış bir isim. Bugün de Irad Ortiz Junior ile bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. dört numaralı Classy Edition. Üçüncü koşu yine bir stakes koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya gidelim. Koşu yüz yirmi beş bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. üç numaralı Makers Candy Jose Ortiz ile start alacak. Ee, o da kariyerinde dört kez start almış. Bu sene yirmi sekiz Ocak'ta bin altı yüz kumda bir maiden koşuyu yaklaşık yedi boy farkla bir otuz dokuz sıfır beşte kazanıyor. Favori olduğu iki önceki startı. Bir önceki startında da bir black type koşuyu bin altı yüz kumda kazanıyor bir otuz sekiz altmış dörtte, ancak rakibini engellediği gerekçesiyle ikinciliğe indiriliyor. Son startında bir grup üç koşuda start almış. beş numaralı Lifetime of Chance, Chance Dylan Davis ile start alacak. Bu sene, e, son iki startında bin dört yüz kumdaki maiden koşuyu bir yirmi dört doksanla on altı boy farklı kazanıyor. Favori olduğu koşu. Son startında da bir black type koşuyu boyun farkıyla Dylan Davis'le kazanıyor. bin üç yüz kumda bir on sekiz altmış beş derecesi.
Bir numaralı Looms Boldly Golden Sands yavrusu Manuel Franco ile start alacak. O da kariyerinin beş startında üçünü kazanmış bir isim. Geçen seneki son startında bin iki yüz kumda bir on iki onla kazandığı maiden koşudan sonra bir önceki startında bir Black Type koşuyu yine bin iki yüz kumda bir on üç yetmiş beşte kazanıyor. Son startında da altmış iki bin beş yüzlük bir şart satış koşusunu yine bin iki yüz kumda bir on iki sıfır beşte bir boy farklı aynı jokey ile kazanmış. Favori olduğu son startı bugün de Manuel Franco ile start alıyor. iki numaralı Radio Red Joel Rosario ile start alacak. O da dokuz Şubat'ta bin iki yüz kumda yetmiş binlik maiden koşuyu bir on iki elli yedi ile dört buçuk boy farkla kazanmış. Son startta da seksen binlik bir şartlı koşuyu üç buçuk boy farkla bin üç yüz kumda bir on yedi kırk sekiz ile kazanmış bir isim. Son olarak yedi numaralı Etnico Javier Castellano ile start alacak. Kariyerin her iki startında da favori çıkan bir Practical Joke yavrusu yedi numaralı Etnico. on bir Şubat'ta bin iki yüz kumdaki maiden seksen dört binlik maiden koşuyu bir on otuz beş ile yaklaşık üç boy farkla kazanıyor. Son startında, pardon ikinci oluyor. Son startındaki maiden koşuyu seksen dört binlik maiden koşuyu bin yüz kumda bir sıfır üç seksen sekiz ile e, boyun farkıyla kazanıyor. Önceki startında ikinciliği var, yanlış söyledim. Dördüncü koşuya geldik. İkinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki sıfır üçte start alacak. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde bir koşu. seksen binlik bir şartlı koşu. dört numaralı Smoky Ice'la başlayacağız. Joel Rosario ile start alacak olan bin altı yüz çimde önceki startında yirmi yedi Kasım'da geçen sene bir Black Type koşuda ikinciliği var. yüz yirmi bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. üç numaralı South Dream Girl Kendrick Carmouche'la start alıyor. Son üç startında e, bir boydan az farklarla ikincilikleri var. Son startında elli binlik bir şartlı koşuyu bin altı yüz yetmiş tapetata bir kırk bir yirmi bir ile yarım boy farkla kazanmış bir Constitution yavrusu üç numaralı South Dream Girl. Ve beş numaralı Recognize Irad Ortiz Junior'la bu koşuda şans verdiğim son isim. E, son üç startında Listed Group iki ve Black Type koşularda start almış. E, geçen sene bin yedi yüz çimdeki maiden koşuyu beş boydan fazla bir farkla bir kırk beş altmış yedi ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse altı numaralı Collaboration Dylan Davis ile kuponlara ilave edilebilir. Önceki startında bin yedi yüz çimde bir ikinciliği var. Ondan önce de bin yedi yüz çimde kazandığı bir kırk dört otuz dörtte kazandığı bir maiden koşu var. Beşinci koşu Mount Vermont Vernon Stakes dört yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde bir koşu. Koşuya gidelim. Koşu yüz yirmi beş bin dolarlık bir şartlı koşu, toplam ikramiyesi. yedi numaralı Runaway Rumor'la başlayacağız. Önceki startındaki bir Black Type koşuyu baş farkıyla da olsa kazanıyor bin yedi yüz çimde bir kırk iki on bir ile. dört numaralı Finest Work e, Az önce Runaway Rumor'un kazandığı Black Type koşuda iki önceki startında baş farkıyla ikinciliği var Black Type koşuda. Ondan sonra da bir Black Type koşuda dördüncülüğü var. Önceki startında bin yedi yüz çimde. beş numaralı Marvelous Maud, e, Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da e, Runaway Rumor'un kazandığı Finest Work'ün ikinci olduğu aynı koşuda dördüncülüğü var. Ondan önce bir Black Type koşuda yarım boy farklı ikinciliği var bin sekiz yüz çimde. altı numaralı Sanura e, son üç startında bin altı yüz yetmiş çim pistten kuma alınan maiden koşuyu bir kırk bir doksan dokuzda iki boyla, e, bin yedi yüz tapetadaki yirmi üç Mart'taki önceki startında favori olduğu koşuda da otuz beş binlik şartlı satış koşusunu yarım boy farkla, son startında da kırk beş binlik şartlı satış koşusunu bir boy farkla bin yedi yüz çimde bir kırk üç otuz altı ile Javier Castellano ile kazanıyor. Bugün de aynı jokey ile start alacak. Son iki startında favori çıkmış bir isim. Son olarak iki numaralı Early Edition Angel Rodriguez ile start alacak olan bir isim. O da bin iki yüz, bin üç yüz ve bin iki yüz metre son startların, son üç startındaki kırk beş binlik şartlı satış koşusunu bir on bir otuz bir ile, e, otuz beş binlik şartlı satış koşusunu da bir on dokuzda beş boy farkla kazanıyor. Son startında da altmış binlik bir şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir on üç sıfır beşte dört buçuk boy farkla kazanmış bir isim. Altıncı koşuya geldik. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir şartlı koşu. Koşuya gidelim. Koşu seksen binlik bir şartlı koşu. on bin, on numaralı Pineapple Man'le başlayacağız. Manuel Franco ile start alacak olan, e, bin üç yüz kumdaki son startında bir ikinciliği var seksen binlik, e, şartlı koşuda. Son dört startında seksen binlik şart satış ve seksen binlik şartlı koşularda da ikincilikleri olan bir isim kazandığı maiden koşudan sonra bin altı yüz kumdaki. Bir numaralı East Coast Girl Irad Ortiz Junior ile start alıyor. yirmi yedi Ocak'ta bin iki yüz kumda kazandığı maiden satış koşusu bir on iki on yedi ile on bir boydan fazla bir fark. E, elli binlik şart satış koşusunda ikinciliği var önceki startında. Son startında bir üçüncülüğü var bin üç yüz kumda Black Type koşuda. iki numaralı Daufiski Island Trevor McCarthy ile start alıyor. Son startındaki satış koşusunu bin iki yüz çim pistten kuma alınan yarışı yaklaşık yirmi boy farkla kazanıyor favori olduğu koşu. iki numaralı Daufiski Island. altı numaralı Zibar Eric Cancel'la start alacak. Ve kariyerinin dört startında bu sene tamamı, e, bin üç yüz kumda kazandığı bir maiden satış koşusu var. Kariyerinin ilk startı bir yirmi elli üçte. Daha sonra bir de önceki startında elli binlik şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir doksan üçte kazanmış bir isim.
üç numaralı Agility Dylan Davis'le start alıyor. Son üç startında yetmiş iki binlik şartlı koşularda bin üç yüz ve bin iki yüz kumda son üç startın üçünde de ikinci olmuş bir isim. Bu koşu biraz zor geldi arkadaşlar. İlave bütçeniz müsaitse dokuz numaralı Golden Arm Jose Ortiz'le start alacak. İlk koşusundaki bin iki yüz kumdaki maiden koşuyu burun farkıyla kazanan bir isim. Bir de yedi numaralı Pete and Billy Jose Lezcano ile bu koşuda yazmanızı önereceğim diğer isimler. O da maiden koşuyu kazanıyor. Son startında bin üç yüz kumda bir on yedi yirmi altı derecesi. Yedinci koşuya geldik. Yedinci koşuda da dört yukarı İngilizlere mahsus bir Kingston Stakes koşusu. bin yedi yüz çimde start alacak. Burada dört numaralı Dakota Gold'la ekürü olan altı numaralı Stimen, e, Joel Rosario ile tek olur diye düşündüğüm isim. Koşuya gidelim. yüz yirmi beş bin dolarlık bir stakes koşu. dört numaralı Dakota Gold Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Ee, önceki startında boyun farkıyla listed koşuda üçüncülüğü var. bin yedi yüz çim pistten kuma alınan yarışta. Ekürisi altı numaralı Cityman'de Joel Rosario ile start alacak. Geçen sene otuz bir Aralık'ta bin sekiz yüz kumda kazandığı bir grup iki koşu var. Joel Rosario ile yine bir kırk altı on derecesi. Ondan önce de iki tane Black Type koşuyu kazanıyor. bin sekiz yüz çimde bir kırk altı doksan beş, bin yedi yüz çimde de bir kırk bir otuz altı dereceleri geçen seneki Mukomako Men yavrusu e, bu koşuda tek olur gibi gözüküyor. Joel Rosario ile dört numaralı ekürisi altı numaralı Cityman. Geldik e, sekizinci koşuya, Commentator Stakes koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda start alacak. Burada da e, iki isme yer vereceğiz. Öncelikli olarak bir numaralı Ar-, Doktor Ardito Manuel Franco ile start alacak. E, son altı startından beşini kazanmış bir isim. Bunlar e, önceki startında kazandığı bir Black Type koşu var. Manuel Franco ile startlarının tamamı. Bugün de aynı jockey ile start alıyor. bin altı yüz kumda yirmi Şubat'ta kazandığı Black Type koşu bir otuz yedi seksen altı. Ondan önce altmış iki bin beş yüz bir şartlı satış koşusunu bin dört yüz kumda bir yirmi dört yirmi iki ile kazanıyor. Ondan önce e, doksan iki binlik bir şartlı koşuyu bin yedi yüzde bir kırk üç kırk iki ile yarım boy farkla kazanıyor ve ondan önce de bin altı yüz kumda kazandığı şartlı ve şartlı satış koşuları var. bir otuz sekiz seksen altı, bir otuz sekiz on iki, bin altı yüz kumdaki dereceleri bugün e, bu koşuyu büyük bir ihtimalle kazanır. Chad Brown antrenörü bir numaralı Doktor Ardito. Eğer yanına bir rakip yazmak istiyorsanız e, kazandığı Black Type koşuda önceki startında baş farkıyla ikinci olan Bankit var. E, altı numaralı yazılabilir. bir numaralı Doktor Ardito'nun yanına. Eğer bir de sürpriz arıyorsanız otuz numaralı, düzeltiyorum, on bir numaralı Prince of Paroas Eric Cancel'la bu koşuda kuponlarınıza ilave edebileceğinizi düşündüğüm bir isim. Geldik son koşuya. Bir maiden koşuyla kapatıyoruz programı. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz çimde bir koşu. Koşuya gidelim. Koşu yetmiş beş bin dolarlık yetmiş beş bin dolarlık bir maiden koşu. on iki numaralı Factually Correct ile başlayacağız. Turist yavrusu Trevor McCarthy ile start alıyor. Son startında yetmiş beş binlik maiden koşuda yarım boy farklı üçüncülüğü var. bin iki yüz çim pistten kuma alınan koşusu. on bir numaralı Launch Control Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da bin iki yüz çimde önceki startında yedi Nisan'da yetmiş binlik maiden koşuda ikinciliği var. üç numaralı Cresa John Velazquez ile start alacak. Ee, geçen sene kariyerinin ilk startında bin yüz çimde ikinciliği var baş farkıyla. Ve iki numaralı Utamaro kariyerinin ilk startında Cairo Prince yavrusu Linda Rice'ın antren ettiği bir isim Jose Ortiz ile start alacak bugün ve bir numaralı I'm Just Joel Rosario ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Bu koşuda sürpriz beklediğim on numaralı Conquest, düzeltiyorum, sekiz numaralı Conquest var. Manuel Franco ile e, iyi dişeledikten sonraki ilk startındaki bir Nyquist yavrusu yazılabilir son ayaktaki maiden koşuda. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden e, ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü, hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili Atın galobunu e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still, and Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Az önceki videodaki bilgilere ilaveten x b racing nokta com'a girdiğinizde en solda yabancı tahminciler başlığı ekledik. Oraya tıkladığınızda da bugünkü koşulara ait Andy Serling ve Sarah Elbadwi'nin Elbadwi'nin yorumlarını göreceksiniz. Kırmızı çerçeve birinci altılı, mavi çerçevede ikinci altılıdaki koşuların, e, vatandaşlar tarafından yapılan seçimlerini görüyorsunuz. Bunu da belirtmek istedim. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu altı numaralı Moonish Daydream ve sekiz numaralı Fleet Footed yeterli gibi gözüküyor. İkinci koşuda dört numaralı Classy Edition Irad Ortiz Junior ile bu koşuyu alır diye düşünüyorum. Üçüncü koşu üç numaralı Maker's Candy, beş numaralı Lifetime of Chance, bir numaralı Loom, Looms Boldly, iki numaralı Radio Red, Red ve yedi numaralı Etnico.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan. İlk ayağı aynı zamanda yirmi iki sıfır üçte başlıyor. dört numaralı Smoky Eyes, üç numaralı South Dream Girl ve beş numaralı Recognize. Öncelikli altı numaralı Collaboration'da eklenebilir kuponlara. Beşinci koşu Mount Vermont Stakes koşusu, yedi numaralı Runaway Rumor'la başladık. dört numaralı Finest Work, beş numaralı Marvelous Maud, altı numaralı Sanura ve iki numaralı Early Edition. Altıncı koşu on numaralı Pineapple Man'le başladık. bir numaralı East Coast Girl, iki numaralı Daufiski Island, altı numaralı Zibar, üç numaralı Agility, dokuz numaralı Golden Arm ve yedi numaralı Pete and Billy. Yedinci koşuda e, dört numaranın ekürüsü altı numaralı City Man, Joel Rosario ile tek olur gibi gözüküyor. Sekizinci koşuda da bir numaralı Doktor Ardito tek de yazabilirsiniz. Yanına isim istiyorsanız altı numaralı Banquet. Son koşuda da on iki numaralı Factually Correct, on bir numaralı Launch Control, üç numaralı Cresa, iki numaralı Utamaro ve bir numaralı I Am Just ilave sekiz Conquest yazılabilir. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum.